Efendim merhabalar, hepinize hayırlı günler diliyorum. İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin, iyilikten ayırmasın. Verdiği musibetleri güzel ve doğru bir şekilde okumamızı nasip etsin değerli dostlar. Bugün programımızda, Çocuk ve Biz programında İbrahim Ünal hocamızla yerlerimizi aldık ve sizlerle, dostlarımızla şunları konuşmak istiyoruz, şu konuları aktarmak istiyoruz. Ailelerde görülen e, okul telaşı nasıldır? Nasıl görülüyor okul telaşı ailelerde? Bu konuda ailelerimiz nasıl davranıyorlar? Çocuklarımızın beklentileri neler? Çocuklara karşı aileler nasıl davranıyor? Eğitmenlerden bu konuda beklentileri neler? İkinci bölümde bir uzman konuğumuzdan telefon bağlantısı da alacağız. Verimli bir program olmasını ümit ediyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi ailelerde okul telaşı başladı dedik. Özellikle geçen hafta okulların açıldığı ilk hafta olması dolayısıyla çok yoğun bir şekilde yaşandı. Biz biraz aslında onun arkasından bu programı yapmış olduk. Yani okul telaşının. Ama hala izleri sürmekte. Şimdi özellikle bu herhalde okul telaşı dediğimiz zaman farklı farklı yaş gruplarına göre boyutlarda ele almak mümkün. Kreşe çocuğumuzu gönderdiğimiz durumda okul telaşı eve nasıl yansıyor? Ana sınıfına gönderdiğimiz zaman ilkokul döneminde nasıl yansıyor? Orta öğretim döneminde nasıl yansıyor? Üniversiteye başlayacak olan çocuğumuz varsa, yeni kazanmış, başka bir şehre gidecek olan çocuğumuz varsa hepsi farklı farklı boyutlarda nasıl yansıyor ve biz bunları nasıl konuşuyoruz, nasıl çözümlüyoruz, nasıl onlara yardımcı oluyoruz çocuklarımıza gibi kafamda böyle bir sınıflama belirdi. Hepsinin çünkü mahiyeti farklı, davranma biçimleri ailelerin farklı olacaktır. Kimisine oyunlaştırırken kimisine adam gibi karşımıza alıp muhatap olmak gerekecektir. Dolayısıyla e, aileler okul telaşı deyince acaba neler yaşadılar, bunu konuşalım bugün arz ettik.
Evet.
E, siz geriden görerek, bakarak ailelerden neler görüyorsunuz bu konuda, okul telaşı konusunda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ben e, bu yılın bir sıkıntısından gireyim e, ve bir uyarı yapayım annelere, babalara. E, bu yıl bu yerleştirme liselere özellikle yerleştirmelerde bazı farklılıklar oldu. Uzak yerlere e, çocuklarımız yerleştirilmiş oldu. E, bu kargaşa inşallah bitiyordur. E, bitmek üzeredir. E, en çok da sıkıntı annelerde, babalarda çocuklarıyla doğru iletişim kuramayıp yerleştirmededir.
Evet.
Yani çocuk herhangi bir okulu istiyor. Herhangi bir okulu istiyor çocuk. Fakat anne baba da başka bir okulu istiyor. Ee, o okula e, yani anne babanın istediği okula çocuk gitmek istemiyor. Şimdi ne olacak? Şimdi telaşlardan birisi bu.
Hı hı.
Anneyi, babayı ve çocukları strese sokan durum bu. Burada bazı anneler babalar bastırıyorlar. Ben bunun daha iyi olduğuna inanıyorum diyorlar. <coughs> Çocuk herhangi bir e, zorluk falan söylerse bunu aşarsın, yakında geçer gibi sözler ifade ediyorlar. Bu da iyi sonuç vermiyor ve çocuk tepki göstermeye devam ediyor.
Evet.
Aşırı bir şekilde tepki gösteriyor. E, tartışmalar devam ediyor. Şimdi bu durumda ne yapılacak?
Evet.
E, ben e, öksürüğüm geldi yudumlarken sen görüşünü söyle bakalım.
Hı hı. Evet. Şimdi e, evlerde okul telaşı e, yaşanırken bir yandan da yaz döneminden çıkılmış olduğu için e, bir telaş yaşanıyor. Bu durumda ne yapacak dediniz? Çocuk farklı düşünüyor, aile farklı düşünüyor değil mi?
Evet.
E, bu durumda nasıl yapılacak? E, zannediyorum kreş döneminde, yani üç altı yaş döneminde çocuğumuz varsa ve ilkokul döneminde çocuğumuz varsa e, bu çocuklarımız için biz tabii ki hemen onlar adına karar verebiliriz. Kısmen görüşlerini alırız ama onlar için neyin doğru olduğunu biz daha çok biliriz muhakkak. Ama orta öğretimde çocuğumuz varsa bu konuda aslında e, biraz işin e, mahiyeti değişiyor. E, yani onlar yavaş yavaş hayatlarının, kendi hayatlarının farkına varmaya başladıkları için ve bizim de veliler olarak farkına vardırmamız için, yani bu hayat senin hayatın, biz anne baba olarak sana destek olabiliriz ama hayatınla ilgili gelişmelerin sen farkına varacaksın ve sen takip edeceksin, destek olacaksın mesajını vermek için özellikle çocuklara tercih hakkı bırakmak gerekiyor bu dönemde diye düşünüyorum.
Evet.
Yani TEOG'tan sınavına giren ve lisesi konusunda karar vermek üzere olan e, insanlar için e, mesela e, şöyle bir durum oluyor.
Ee,
E, Hatice Hoca Hanım birazdan bağlanacak yayınımıza, onun yaşadığı şeylerden biri. E, diyor ki sadece görüşmeye geliyor, bir özel okulda e, rehber öğretmen olarak çalışıyor. Sadece anne geliyor, baba yok, çocuk yok, anne tercih yapıyor. Sonra E, tercih sonuçları açıklandığı zaman çocuk ve baba diyor ki, aa biz burayı istememiştik, burayı sen tercih ettin. E, tercih yapmaya geldiği zaman anneyi gönderiyorsun ya da anneyi sorumlu tutuyorsun. Sonra da sonucu beğenmiyorsun. Var mı böyle bir şey? Yazık değil mi o anneye?
Evet.
Anneye suçlanıyor bu sefer. Dolayısıyla bir konuda yetki gösteriyorsak, yetki sahibi oluyorsak sorumluluk da bizimdir. Neticede bir konuda yetki sahibi olan kişi aynı zamanda onun sorumluluğunu da üzerine almış olmakta. Bunu da liseye geçen çocuğumuz e, hissetmesi gerekiyor. Eğer biz bunu hissettirememişsek çocuğumuz daha büyümemiş demektir. Bizim o zaman biraz bu konuda çaba harcamamız lazım.
Şimdi mesela şu anda e, nakiller mümkünse çocuk da ısrarla ben o okula gitmek istemiyorum, puan tutuyor ve başka okula gitmesi mümkünse bu çocuğumuzun üzerine bu durumda varmamamız gerekiyor. Yani artık tercih, son tercihi çocuk yapacaktır. Yani ben öyle tahmin ediyorum ki bu kargaşa hala var, bazı ailelerde var.
Okullarda da oturmadı zaten şu anda.
Ha, tabii e, bu bugünlerin telaşlarından birisi bu. Dolayısıyla e, ama o düşünemiyor, tamam düşünemiyor da bunu önceden düşündüreceğiz, konuşacağız, anlatacağız. E, belki de e, o istediği okula gidecek, orada da yeni bir çevreyle karşılaşacak. E, belki de orayı da istemeyecek ama bu işin sürekli böyle istediği yere gidecek halin yok.
Bir de şöyle bir şey var baba. Yani çocuk mesela e, direkt istemiyorum diyor ya bir şeyi ya da istiyorum diyor.
Evet.
Aslında biraz tek böyle, yani tek bir bakış açısıyla, hani at gözlü deriz ya, öyle bir bakış açısıyla bakıyor çocuk.
Evet.
Aslında orada farklı bir bakış açısı taktırmak için ailenin iletişimi, diyaloğunun muhakkak olması lazım. Yani eğer siz anne ya da baba hangisinin diyaloğu güçlüyse çocuğa farklı alternatifler olduğunu gösterebilmek. Şu okulu seçersen bu okulun böyle bir neticesi var, böyle bir durumu var. Şu okula gidersen bunun da böyle bir neticesi var şeklinde göstermek gerekiyor. Yani tercih döneminde. Tabii tercihler şimdi geçti ama biz bunu biraz nakiller ile ilgili olarak konuşuyoruz.
Tabii tabii.
Yani nakil dönemi devam ettiği için konuşuyoruz. Ama aslında bu bir hayat tarzı ve standardı olmalı aslında bu dönemdeki çocuk için. on üç, on dört, on beş, on altı yaş grubundaki ergen çocuğumuz için tercih seçenekleri arttırıp ona seçenek hakkı verirsek o zaman doğru oluyor.
Evet, evet, evet. Evet. Şimdi e, ben e, bu konuya girmeden önce aklımda olan bir husus vardı. E, bu telaşların bir sebebi de şu. E, Yaz bizim tatili çok uzun Türkiye'de.
Evet.
Ee, insanlar rehavete alışıyorlar. Ee, yani uzun süre tatil yapma ve tembellik manasındaki tatil anlayışı var. Çünkü biz e, maalesef çocuklarımızı meşgul edemiyoruz. E, yani şehirleşmeden dolayı köy hayatı olsa köylerde bazı ufak tefek işlere çocuklar yardımcı olurlar. Bir taraftan da zihin, zihnen de dinlenirler.
Evet.
Şimdi de böyle olmuyor. Uzun süre tatil. Ondan sonra hele hele tatilin bitişini uzatırlar da dönüşler biraz daha geç olursa çocuklar önce kendi yaşadıkları yere adapte olacaklar. Sonra da okula adapte olacaklar. Bunun kendisine göre bir sıkıntısı var.
Hı hı.
Onun için insanlar gittikleri gurbeti veya ziyaretlerden biraz daha, yani okuldan biraz önce dönmeli, yani birkaç gün önce en azından ucu ucuna son güne bırakmamalı. Biraz etraflarını görmeli. Gerçi bu sınav sistemlerinden dolayı daha önce bulunmaları da gerekti bir kısmının.
Hı hı.
Ondan sonra da oturup telaşsız bir şekilde ağır başlı olarak çocuklarıyla muhatap olmalılar anneler, babalar. E, tabii e, sık sık olan değişiklikler de biraz anneleri, babaları tedirgin ediyor, çocukları da tedirgin ediyor. Bunu da biz söyleyelim, bizim kim dinlerse e, artık yetkililer diyelim, e, bu e, çok sık olan değişikliklerden biraz bıktık. Bu millet bıktı.
Hı hı.
E, artık eğitim sistemimizin e, rayına oturması gerekiyor. Daha fazla tahammülümüz yok. Bu milletin, bu ülkenin e, bu kadar kargaşaya hakkı yok. Bunu ben ümit ediyorum, bekliyorum.
Evet. Yani okul telaşının bir şekilde yaşanmaya devam etmesinin belki nedenlerinden biri de oturmayan eğitim sistemi de oluyor.
Evet. Evet.
Yani okullarda boş işte bekleyen, depoda olan öğretmenlerin çok fazla olması mesela.
Evet.
Yani öbür tarafta başka şehirlerde çokça ihtiyaç varken belli şehirlerde öğretmenlerin yığılması eğitim sistemini felç eden durumlardan bir tanesi. Yetkililer bunu göz önüne alacaklardır diye düşünüyoruz.
Evet.
Mesela bizim dünkü yaptığımız program da okul telaşının bir parçasıydı. Siz de programın sonunda söylediniz ya.
Evet.
Ee, özellikle e, işte servis durumlarıyla alakalı olarak, yani çocuklar okula gitmek istemiyorlarsa servis durumunu da göz önüne alın. O serviste çocuğu sıkıştıran birisi varsa ya da yeri yoksa, çocuk serviste sıkıntı yaşıyorsa okula gitmek istemeyebilir diye servis durumlarının da düzene girmesi okul telaşıyla beraber giden durumlardan birisi. Onun da herhalde düzene girmesi gerekiyor ki servisin de e, okul telaşı biraz daha azalsın.
Evet. Şimdi e, Şöyle bir soru da aklımıza gelebilir. Telaşlı olanlar daha çok anneler, babalar mı? Özellikle anneler mi? Çocuklar mı?
Hı hı.
Şimdi ben bazen bakıyorum, anneler daha telaşlı oluyor. Ee, dolayısıyla annelerin telaşı çocuklara da yansıyor. Yani ne oluyoruz?
Evet.
Yani normal bir akıştır bu. Hayatımızın içinde olması gereken bir durumdur.
Hı hı.
Yani çocuk okul zamanı geldi, artık okuluna gidecek. Çok büyük bir ağırlık olarak sanki e, kabul ediyor anneler. Kendi üzerlerinde bunu yük olarak kabul ediyorlar. Bunu e, etraflarına biraz çocuklara yansıtıyorlar. O bakımdan annelerde, annelerden biraz rahat olmalarını bekleyelim. E, ve biraz önceki benim açtığım konuda özellikle nakil değişikliği konusunda e, çocuklarının duygularını anlamaya çalışmalılar. Şimdi e, şu iddiada bulunanlar var. İnsanları harekete geçiren daha çok e, hedef değil, duygulardır.
Hı hı.
Harekete geçiren. Mesela biz çok acıktığımız zaman yemek isteriz. Esasında sadece karnımızın doyması değil, e, o yemeğin lezzetini almaktır. O bir duygudur, o andaki bir histir. Yoksa hemen atıştırıp tamam doydum bitti meselesi değildir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir noktada onun lezzetini ala ala.
Hı hı.
Şimdi özellikle bugünlerde telaşımızın azal olması için, çocuklarımızın fazla telaşlı olmamaları için çocuklarımızın duygularını anlamalıyız. Çocuklarımızın duygularını anlamak için de onları dinlemeliyiz. Yani e, üzülen bir çocuğumuza üzülme. Arkadaşından şikayet eden bir çocuğa şikayet edip durma, bıktım senin şikayetlerinden tarzında değil. Çocuğumuzu rahat rahat dinlemeliyiz. Rahat rahat dinlemeliyiz ki çocuk e, en azından o zaman rahatlayacaktır. Biz bir kere anneler, babalar, çocuklar olarak e, başkalarıyla rahatlamamayı, önce ailemizde rahatlamayı öğrenmeliyiz.
Hı hı.
Önce ailemizde sakin olmayı e, benimsemeliyiz, ona kendimizi alıştırmalıyız.
Evet. Ee, şimdi tabii bir de e, demin dediniz ya tatil çok uzun sürüyor. Ee, uzun sürdüğü için de yaz rehaveti var üzerimizde. O rehavetten çıkarken tekrar çalışma temposuna dönmekle alakalı bir e, motivasyonun olması lazım.
Evet.
Bunu nasıl sağlayacağız peki çalışma motivasyonunu? Yani bu da önemli bir konu. Çünkü çocuklar e, çok gevşediler, çok rahatladılar e, ve onların önünde sıkı dersler var. Matematik gibi, fizik gibi özellikle lisede.
Ee, yani diğer sınıflarda da öyle. Yani çocuğun derin e, bir şekilde konuyu öğrenmesi gerekiyor. Matematik ve fizik mesela konuları öyledir. Fen bilgisi öyledir. Yani bunlar derin bilgi gerektirir ve çocuğun çok yoğunlaşmasını ve motivasyonunun yüksek olmasını gerektirir. Okulda dersi anlattığı gibi, dersi dinlediği gibi dinliyorsa eğer eve geldiği zaman da tekrar etmesi gerekir ki yoğun bir şekilde dersi öğrenebilsin.
Evet, biz şimdi e, sene sonlarında programlarımızın son e, son programlarımızı yaparken arada şunu söyleriz. Tatile gittiğimiz zaman sadece tatili bir tembel insan olarak geçirmeyelim. Yani kitap okumamızdan kalmayalım, gezmemizden kalmayalım. İşte başka spor vesaire yapılacaksa tatilin e, sadece e, keyif sürmek, e, sırt üstü yatmak manasında değil, e, iş değiştirmek suretiyle insanın dinlenebileceğini ifade ediyoruz.
Hı hı.
Eğer biz uzun tatilimizi e, sırt üstü yatarak geçirdiysek, tembel işte o denizden bu denize gitti insanlar, e, tamamen bir rehavete alıştılarsa motivasyon biraz zordur.
Evet.
E, o tatil dönemini de yine çalışarak, bazı işleri yaparak geçirdilerse e, yeni döneme adapte olmaları biraz kolaydır. Esasında insanoğlu e, çok e, özellikli, çok kabiliyetli bir varlık.
Hı hı.
Dolayısıyla adaptasyonu esasında çok zor olmuyor. Biraz beynimizde bu, biz buna alışırız diyerek e, birkaç gün içinde zaten alışacaktır. Yeni bir uyku düzeni olacaktır.
Hı hı.
Bence e, ailelerin en büyük sıkıntıları e, geceleri yatmayıp tatil döneminde özellikle çocuklar nasıl olsa eli boş deyip e, geceleri çok e, işte film seyrederek, internete girerek veyahut da boş gevezelik yaparak çok vakit geçirmeleri, ondan sonra da gündüz uykusunun, uykusuyla e, vakit geçirmeleri.
Hı hı. Çok tembelliğe alıştırıyor.
Bu çok tembelliğe alıştırıyor bu. Çok tembelliğe alıştırıyor. Bu çok yanlış. E, yaz günü de olsa, yaz ayları da olsa, ne olursa olsun insanlar gece uykusunu mutlaka almalı. E, yani o vücut sağlık açısından da o uyku mutlaka faydalı. E, esas geçiş zorlukları bunlardan. Yani bizim yazımızla kışımız arasında günlük hayatta bu kadar fark olmamalı.
Evet. Çok fark.
Ee, bu bundan kaynaklanıyor. En azından böyleyse dahi e, okul dönemine yaklaşıldığı sıralarda yeniden yavaş yavaş alıştırma yapmalı aileler.
E, yani artık e, bundan sonra bu kadar geç yatmayacağız. Şu saatlerde mutlaka yatmamız lazım. Ya benim işim yok ki nasıl olsa tarzında dedikleri zaman da ileride bunun sıkıntısının çekileceği çocuklarımıza ifade edilmeli.
Hı hı.
E, ondan sonra da e, inşallah çocuklarımız böylece bir uyum sağlayacaklardır.
Mesela çocuk ilkokul dördüncü sınıfa gidiyor. Ee, anne baba ayakta, on iki olmuş saat. Çocuk hiçbir yatma hazırlığı içerisinde değil.
Evet.
Televizyon açık. Çocuk ödevlerini yapmamış ve televizyon açık, başında dolanıyor çocuk da. Anne babanın da çocuğu yatırmak gibi bir düşüncesi yok ya da birbirlerine bırakıyorlar. Ne kadar kötü değil mi?
Evet, evet.
Olumsuz bir tablo.
Tabii.
Yani bu uyku düzeninin de temposunu da tabii düzene koymak şart. Uykuyla beraber zaten çalışma temposu arkasından geliyor. Bunun üzerine biraz daha duralım uyku düzenlemenin.
Evet.
Ee, ara vaktimiz geldi ikinci bölümde.